İnsanların hava şartlarına karşı tepkileri birbirinden farklıdır. Bazıları kar manzarası karşısında adeta büyülenirken, bazıları da tatillerinin tadını kaçırdığı için kötü hava şartlarından yakınır. Ama çoğumuz onun gücü karşısında dehşete düşeriz.
Sonuç olarak hava durumuyla ilgilenmeyenimiz yoktur. Bu nedenle insanlık ilk çağlardan bu yana hava durumunun ne olacağını önceden tahmin edebilmek için doğada belirli işaretler aramış durmuştur.
Eski zamanlarda cırcır böceklerinin hava değişimlerine çok duyarlı oldukları fark edilmiş ve bu gürültücü böceklerin aniden sessizleşmeleri yaklaşan bir fırtınanın habercisi sayılmıştır. Bazı ülkelerde de güneş batımında göğün kırmızı olması ertesi gün havanın düzeleceğinin bir belirtisi olarak kabul edilir.
Günümüzde hava durumunu belirlerken belirli işaret ve ölçülerden yararlanıyoruz. Havanın ne kadar sıcak ya da soğuk, kuru ya da rutubetli, açık ya da bulutlu, sakin ya da rüzgarlı olduğuna bakarak hava durumu ile ilgili kararımızı veririz. Ama bugün de anlamakta güçlük çektiğimiz haller vardır. Soğuk ve sıcak havanın gün boyunca devam eden çatışmalarının sonuçları artık bilinmektedir. Hava durumundaki ani değişikliklere sıcak ve soğuk havanın karşılaştıkları bölgelerde rastlanmaktadır. Dünyadaki kara parçaları ile suyun da hava değişikliklerini oluşturmakta önemli bir yeri vardır. Ayrıca dünya yüzeyindeki fiziksel özellikler de hava durumunu tahmin etmemizi güçleştirecek etkilere sahiptirler. Bunun da ötesinde hava, dünyayı çevreleyen atmosferin bir ürünü olup onun da etkisindedir.
Atmosfer dünyamızı saran gazlar ve tozdan oluşan bir örtüdür. Açık mavi rengi bize bu tabakanın çok ince olduğu izlenimini verir. Ne var ki dünyamızı güneş ışınlarından, radyasyondan koruyan, aşırı sıcak ya da aşırı soğuk olmasını önleyen bu atmosfer tabakasıdır.
Bir balık için suyun önemi ne ise bizim için de havanın önemi odur. Oysa balık suda yaşarken çevresini saran suyun yumuşak hareketlerinden fazla etkilenmez. Onları sadece olağanüstü büyük ve genellikle dıştan gelen değişiklikler etkiler. Aynı durum bir dereceye kadar bizler ve bizi saran atmosfer içinde söz konusudur.
Havanın duraklamak bilmeden hareket halinde olduğunu, güneş enerjisiyle beslenen sıcak ve soğuk hava dalgaları arasındaki çatışmayı pek nadiren hissederiz.
Güneş bizim en önemli enerji kaynağımızdır. Bu tükenmez enerji kaynağı günün her dakikasında sürekli olarak radyasyon yayar. Radyasyonun önemli kısmı uzaya geri yansır. Kalanlarsa gezegenimiz üzerindeki toprak ve su tarafından emilerek ısıya dönüşür. Ancak radyasyon dünyanın her bölgesinde eşit şekilde dağılmaz. Bunun nedenini ekvatora yakın bölgelere düşen radyasyon miktarıyla kutuplara düşen radyasyon miktarını kıyaslayınca anlarız. Ekvator çevresinde radyasyon çok yoğundur. Ancak kutuplara giden aynı miktar radyasyon daha geniş bir alana yayıldığı için yoğunluğunu kaybeder. Bu nedenle de güney ve kuzey kutuplarında hava soğuk olur. Yılın belirli dönemlerinde kutupların 24 saat güneş aldığını düşününce bu durum yadırganabilir. Ama 24 saate rağmen alınan bu radyasyon yoğunluğu havayı ısıtmaya yetmez. Oysa ekvatora yakın bölgeler çok daha yoğun radyasyon alacaklarından buraları sıcaktır.
Dünyamızın eşit olmayan bir biçimde ısınmasının çevremizi saran havaya etkisi büyüktür. Çünkü bu eşitsizlik sonucu büyük sıcak ve soğuk hava kütleleri oluşur. Ekvator bölgelerinde yoğun radyasyondan kaynaklanan aşırı sıcak hava vardır. Kutuplarda ise soğuk hava. Hava ekvatordan ve kutuplardan yayılmaya başlar. Sıcak hava ekvatordan, soğuk hava kutuplardan yayılır. Farklı ısıdaki bu hava kütleleri genellikle ılımlı iklimi olan bölgelerde birbirleriyle karşılaşırlar. Bu bölgelerde hava çok ani ve şiddetli değişiklikler gösterir. Soğuk ve sıcak hava karşılaştıkları bu ılımlı iklimde çatışmaya girerler.
Bu çatışmanın sonuçlarını görmek için sıcak havayla doldurulan bu balonu bir sıcak hava kütlesi olarak kabul edelim. Bakalım bu hava kitlesinin daha sıcak ve daha soğuk havayla karşılaşmasının sonuçları ne olacak?
Eğer sıcak hava kitlesinin bulunduğu ortam yaklaşık olarak aynı sıcaklıktaysa sıcak hava kitlesi yavaş ve yere oldukça yakın hareket edecek. Oysa daha serin bir ortamda seyrederse sıcak hava daha hafif olduğundan yükselmeye başlayacak. Eğer bir anda çok daha sıcak bir ortama girerse şiddetle alçalır, hatta düşer. Çok soğuk bir hava tabakası da tam tersine beklenmedik bir süratle yükselmesine yol açar.
Bu balon örneğinden anladığımız gibi bu iki hava kitlesinin karşılaşması sonucu ikisi birbirine karışarak orta bir ısı elde etmek yerine bazı hava olaylarına neden olurlar. Farklı ısıda iki hava kitlesinin karşılaştığı yere cephe denmesinin nedeni belki de aralarında çıkacak çatışmadan ötürü yapılan bir benzetmedir. Hava kitleleri birbirleriyle bir çatışmaya girmezlerse bu sakin bir cephe oluşturur ki bunu ordularının karşılaşmasına rağmen birbirlerine silah çekmemelerine benzetebiliriz.
Şimdi gördüğünüz gibi sıcak hava kitlesi soğuk havayı zorlayarak onun alanını işgal etmektedir. Sıcak havanın üstünlüğü nedeniyle buna sıcak cephe denir. Aksine hakim kitle soğuksa soğuk hava cephesi denir. Bu takdirde tazyik altında gerilemek zorunda kalan sıcak hava yükselerek soğuk hava kitlesinin üzerine çıkar. Bu aceleme gerileme soğuk hava cephesini çok şiddetli hava değişikliği olaylarının yaşandığı bir bölge haline getirir. Sıcak hava süratle yükselirken su sıcak havayı terk eder ve küçük toz parçacıkları üzerinde yoğunlaşarak büyük ve hareketli bulutların oluşmasına neden olur.
Kümülüs bulutları olarak adlandırılan bu bulutlar giderek büyür, grileşerek dev fırtına bulutları haline dönüşür. Bu bulutlar büyük oranda nem yüklüdürler. Yıldırımlar ve gök gürültüleriyle daha da ürkütücü bir hal alırlar. Genellikle böyle büyük fırtınalardan önce havada garip bir sükunet vardır. Fırtınadan önceki durgunluğu şiddetli bir rüzgar, sağanak halindeki yağmur ya da dolu, en tehlikelisi de bazen hortum takip eder.
Hava durumu için dikkate alınması gereken tek unsur, değişik ısıdaki hava kitlelerinin hareketi olsaydı, hava tahmini yapmak oldukça kolaylaşırdı. Ne var ki dünyanın fiziki ve coğrafi yapısı da hava değişikliklerini önemli derecede etkileyen faktörler arasındadır. Dağlar, vadiler rüzgarın yönünü değiştirerek meteorolojik tahminleri güçleştirir ve yanıltırlar. Göllerin ve büyük su birikintilerinin de hava değişiklikleri üzerinde önemli etkileri vardır. Çünkü su ısısının değişmesi daha yavaş olur. Su serinse çevresindeki havayı da etkileyecektir.
Bir gölün çevresindeki havayı nasıl etkileyebileceğini bir örnekle görelim. Bir gölden birkaç kilometre uzaklıkta bir kasabadayız. Havanın güzel olduğu, hava tahminlerinin açık ve 90 derece Fahrenheit sıcaklık tahmin ettiği bir yaz sabahı, kasabanın hayatı oldukça sakin başlamış. İşine alışverişe gidenlerin dışında tatilini geçirenler gölün serin ortamından yararlanıyorlar. Şehirde güneşin kuvvetli ışınlarından gelen radyasyon sıcaklığı giderek artırıyor. Oldukça sıcak bir gün. Gölde ise serinlik devam ediyor.
Çünkü suyun sıcaklığının aynı oranda artması için çok daha fazla radyasyona ihtiyaç vardır. Öğle saatlerinde gölün çevresindeki serin hava karaya yayılmaya ve sıcak havayı zorlayarak yükseltmeye, bunun sonucu oluşan kümülüs bulutları da kasabanın üzerinde buluşmaya başlar. Kısa bir süre sonra bu su yüklü bulutlar sağanak bir yağmur başlatır. Bu sırada göldeki hava eski güzelliğini korumakta, kasabada ise hava giderek kararıp yağmur şiddetini arttırmaktadır. Bu beklenmedik yağmurdansa en çok nasibini alanlar, kasabaya havanın o gün açık ve güzel geçeceğini müjdelemiş olan meteoroloji uzmanlarıdır.
Hava tahmin istasyonlarında çalışan meteoroloji uzmanlarının bu tahminleri yaparken birçok etkeni dikkate aldıkları muhakkaktır. Rüzgarın hangi yönden ne şiddetli estiği, hava sıcaklığındaki rutubetteki değişiklikler, bölgenin genel yağış durumu, büyük hava kütlelerinin yer değiştirmelerini özenle değerlendirirler.
Uzaydan çekilen fotoğraflarla bulutların, hava kitlelerinin ve cephelerin hareketlerini izler, böylece yeryüzünün büyük kesimlerini etkileyecek ana hava sistemlerini büyük bir doğrulukla öngörebilirler.
Ne var ki fiziki ve coğrafi özelliklerin küçük alanlarda meydana getirebilecekleri lokal hava değişikliklerinde zaman zaman yanılmalar da mümkündür. Acaba bu konuda eski bir takım yöntemleri kullanmak da düşünülebilir mi? Ne dersiniz?